Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle vücudumuzdaki sistemler ünitesinin sindirim sistemi konusuyla devam edeceğiz. Tabii öncelikle sindirim nedir? İlk olarak bunu tanımlamamız gerekiyor. Sindirim, besinlerin kana karışabilecek derecede küçük parçalara ayrılmasına sindirim adı verilir. Tabii bu kana karışabilecek derecede küçük parçalara ayrılması için bazı işlemlerden geçmesi gerekiyor ilk olarak besinlerin. Besinlerin kaba bir şekilde mekanik olarak işte vücudumuzdaki dişlerle veya midede mesela mekanik hareketlerle bu şekilde kabaca parçalanması, büyük daha tam anlamıyla moleküler yapıya değil de daha büyük parçalarda parçalanması mekanik sindirim ya da bir diğer adıyla fiziksel sindirim olarak tanımlanır. Ama eğer ki devreye enzimler girerse veya değişik mesela mide öz suyu gibi sıvılar girerse ve besinler tam anlamıyla kana karışabilecek derecede küçük parçalara ayrılırsa bu da kimyasal sindirim olarak karşımıza çıkar. Tabii ki bizim aldığımız besinlerin birçok yaşamsal faaliyetimizi gerçekleştirmede birçok rolü var. Bunun içinde metabolizmanın aktif olması ve bu besinlerin metabolizmamızdan geçip sindirime uğrayıp sonrasında kullanılması gerekmektedir. Bu bağlamda sindirim sistemi çok büyük bir önemle karşımıza çıkıyor. Önemi büyüktür. Sindirim sisteminin organlarını tanımlayacak olursak ilk olarak hepimizin de bildiği gibi besinleri ağız yoluyla alıyoruz ve sindirim ağızda başlıyor. Daha sonra bunu takip eden organ yutak, bir sonraki organ yemek borusu, bir sonraki organımız mide, bir sonraki organımız ince bağırsak, kalın bağırsak ve en son anüs olarak sindirim yolu tamamlanmış oluyor. Evet, tekrar ediyorum sindirim yolunu. İlk olarak sindirim ağızda başlıyor. Daha sonra bunu takip eden yutak, yutağı takip eden yemek borusu, yemek borusundan besinler mideye aktarılıyor. Mideden de ince bağırsak, kalın bağırsak ve en son anüs olacak şekilde yoluna devam ediyor besinler. Peki bu yol içerisinde, sindirim yolu içerisinde besinler ne gibi değişikliklere uğruyor? İlk olarak ağızdan bahsedecek olursak, ağız aslında hem fiziksel yani mekanik sindirimin hem de kimyasal yani enzimlerle veya öz su gibi çeşitli maddelerle gerçekleşen sindirimin gerçekleştiği alandır, temel kısımdır. Ağızda mekanik sindirim dişler yardımıyla, dilimiz yardımıyla veya işte tükürük sıvısı yardımıyla ilk olarak mekanik sindirim sağlanıyor. Tükürük sıvısı yardımıyla besinler yumuşatılıyor, dişlerimiz yardımıyla küçük parçalara ayrılıyor. Aynı zamanda tükürük sıvısının içerisinde bulunan bir enzim sayesinde de ilk olarak besin çeşitlerinden karbonhidratların Kimyasal sindirimi ağızda gerçekleşiyor. Dolayısıyla karbonhidratların kimyasal sindirimi ilk olarak nerede başlar diye bir soru eğer ki bize yöneltilirse ağızda başlar cevabını vereceğiz. Evet, ağız karbonhidratların kimyasal sindiriminin başladığı noktadır. Ağızda hem fiziksel hem de kimyasal sindirim gerçekleşir. Evet, ağızdan sonra yediğimiz besinler hem fiziksel hem kimyasal sindirime uğradıktan sonra, yani sadece karbonhidratlar kimyasal sindirime uğradıktan sonra besinlerin yolu yutakla devam ediyor. Yutakta küçük dil bulunuyor. Küçük dil ve soluk borusu yardımıyla da besinler yavaş yavaş yemek borusuna iletiliyor. Yemek borusu ise esnek ve kaslı bir yapıya sahiptir. Daha önceki bilgilerinizden bildiğiniz gibi özellikle de yapısında, hani bizim isteğimiz dışında çalışan organlarımızın yapısında düz kaslar bulunuyordu. Yemek borusu da bizim isteğimiz dışında çalıştığı için yapısında çok miktarda düz kas bulunduruyor. Bu kasların kasılıp gevşeme hareketleriyle buradaki besinler ne yapıyor? Yavaş yavaş mideye aktarılıyor. Mide bizim için önemli. Çünkü mide sindirim sisteminin aslında en geniş bölümü. Midenin yapısında mukoza adı verilen bir tabaka, mide mukozası. Onu işte asit yiyeceklere karşı veya değişik etkilere karşı koruyan bir tabaka bulunuyor. Mide duvarı üzerinde yer alıyor bu tabaka. Aynı zamanda midenin yapısında mide öz suyu ve mide asidi adı verilen maddeler de bulunuyor. Burada mideye gelen besinlerin hem mekanik sindirimi, yani fiziksel sindirimi, hem de kimyasal sindirimi gerçekleşiyor. Mekanik ya da fiziksel sindirim burada midenin kasılıp gevşeme hareketleriyle, bu iki duvarın açılıp kapanma hareketleriyle bulamaç haline getirilmesi olarak tanımlanabilir. Kimyasal midedeki kimyasal sindirimi ise şu şekilde açıklayabiliriz. Midede proteinlerin kimyasal sindirimi başlıyor. Evet, nasıl ki ağızda karbonhidratların kimyasal sindirimi başlıyor dediysek, midede de proteinlerin kimyasal sindirimi başlıyor. Dolayısıyla bize proteinlerin kimyasal sindiriminin ilk olarak başladığı organ neresidir diye bir soru yöneltilirse mide yanıtını vereceğiz. Mideden hemen sonra bütün bu besinler, bulamaç haline gelen besinler ince bağırsağa aktarılıyor. Tabi tahmin edebileceğiniz gibi karbonhidratların kimyasal sindirimi ağızda, proteinlerinki midede tamamlandıktan sonra ne yapıyor? Bu defa da yağların kimyasal sindirimi ilk olarak ince bağırsakta gerçekleşiyor. Aynı zamanda sindirime yardımcı organların da desteğiyle birlikte ince bağırsakta aslında bu büyük yapılı moleküllerin hepsi en küçük yapı taşlarına ayrılmış oluyor. Dolayısıyla burada hepsinin en küçük haline ayrıldığı nokta neresidir diye, yani sindirimin asıl tamamlandığı nokta İnce bağırsaktır diyebiliriz. İnce bağırsağın yapısında villus adı verilen maddeler de bulunuyor. Bunlar bazı işte gerekli maddelerin geri emilimini gerçekleştiriyor. Evet, ince bağırsaktan hemen sonra kalın bağırsağa geçiş yapıyor bu besinler. Ya da besinlerin kimyasal sindiriminden arta kalan maddeler diyelim, fiziksel ve kimyasal sindirimlerinden. Kalın bağırsağa aktarılıyor ve kalın bağırsakta da sindirim gerçekleşmiyor. Yalnızca kalın bağırsakta bazı posaların anüse doğru iletimi ve bazı minerallerin veya vitaminlerin veya fazla suyun atılması sağlanıyor. Aynı zamanda kalın bağırsağın yapısında K ve B vitaminlerini sentezleyen K ve B bakterileri de bulunuyor. Bu da ekstra bir bilgi olarak aklımızda dursun. K ve B vitaminlerini sentezleyen K ve B bakterileri kalın bağırsağın yapısında yer alıyor. Kalın bağırsaktan sonra artık bu bahsettiğimiz posaların ve artıkların çıkış noktası anüs oluyor. Evet, sindirim bu şekilde, sindirim yolu tamamlanmış oluyor ve sindirim olayı. Burada bizim bilmemiz gereken en önemli nokta ilk olarak karbonhidratların kimyasal sindiriminin ağızda başladığı ve ince bağırsakta tamamlandığı, proteinlerin kimyasal sindiriminin midede başladığı ve ince bağırsakta tamamlandığı, yağların kimyasal sindiriminin ise ince bağırsakta başlayıp ince bağırsakta tamamlandığı noktalara bizim için en önemli noktalar. Aynı zamanda sindirime yardımcı bazı organlar da söz konusu. Bunlardan bir tanesi karaciğer, bir diğeri ise pankreastır. Karaciğer nasıl bir yardımda bulunuyor besinlerin sindirimine? Karaciğerden safra adı verilen bir madde salgılanıyor. Safra, safra kesesi ya da bir diğer adıyla öt adı verilen bölgede toplanıyor safra sıvısı. Ve safra sıvısı yağların mekanik olarak, yani fiziksel olarak parçalanmasına, fiziksel olarak nasıl parçalanabilir? Yağ damlacıklarının ayrılmasına yardımcı oluyor. Bir diğer yardımcı organ ise pankreastır. Ve pankreastan salgılanan pankreas öz suyu hem karbonhidratların, hem proteinlerin, hem de yağların hepsinin de kimyasal sindirimine yardımcı olan bir maddedir aslında pankreas öz suyu ve önemlidir. İnce bağırsağa iletiliyor. İnce bağırsakta bu pankreas öz suyu sayesinde hem proteinlerin, hem karbonhidratların, hem de yağların kimyasal sindirimi sağlanmış oluyor.
Tabii sindirim sistemimizi korumak için bazı önemli noktalarda dikkat etmemiz lazım. Özellikle yemek yerken, besin ihtiyacımızı karşılarken. Mesela ağzımıza aldığımız besinleri en az 2-3 dakika boyunca yani güzel bir şekilde çiğnemeliyiz. Ondan sonra diğer organlara iletilmesini sağlamalıyız. Daha sonrasında çok sıcak veya çok soğuk besinlerle beslenmemeliyiz. Mide sağlığımızı korumak adına çok fazla asitli yiyeceklerle veya diğer organlarımızın sağlığını korumak adına çok fazla yağlı, çok fazla karbonhidratlı, yani her şeyin aşırısına kaçmadan düzenli ve dengeli bir şekilde beslenmeliyiz. Tabii dişlerimiz özellikle sindirim ağızda başladığı için en önemli organlarımızdan bir tanesi ağız ve bunun içerisinde bulunan değişik işte parçalar. Dolayısıyla dişlerimizi biz sık sık, yani her öğünden sonra hemen hemen fırçalamalıyız ve kesinlikle orada herhangi bir bakterinin üremesine izin vermemeliyiz. Çünkü başlangıç noktası olduğu için yine önemlidir. Bu şekilde lifli gıdalarla beslenmeliyiz. Metabolizmamızı ayakta tutacak, sağlıklı tutacak besinleri öğünlerimizde tutmaya çalışmalıyız. Evet, bugünkü dersimizde sindirim sisteminin tanımını, sindirim sistemine müdahil olan organları, sindirim sisteminin bizim için önemini ve sindirim sistemi sağlığını korumak için neler yapılması gerektiğini öğrenmiş olduk. Evet, videoları izledikten sonra tekrarlarımızı yapmayı ve notlarımızı almayı unutmuyoruz. Bir sonraki dersimize görüşmek üzere.